Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle zaman makinesini göstereceğim. Bu map ama ilk önce bunu söyleyeyim. Böyle bir şey var. Gidelim. Zaman makinesi köylere farklı şeyler ekliyormuş. Böyle oturalım. Bekleyelim biraz. Lay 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 lay. Tamam, şöyle yapsak çok güzel olur. Allah. Evler eklendi. Vay. Güzel map aslında. Evet, kapıya bak, ceylan etti. Allah, bir tarafım bir tarafıma girdi. Evler falan oluştu işte. Zaman makinesinin özelliği bu. Böyle gördüğünüz gibi. İşte böyle. Bakalım daha çok oluyor mu? <laughs> Merak ettim. Kuyu olmuş lan. Yoksa önceden var mıydı? Aha, evler eklendi. Şöyle göstereyim. Ve ışınlandı olduğu zaman evet, tekrardan yapalım. O eve bak. Galiba bize bir şey yöneltmek istiyor da. Vay. Hadi canım. Lan. Lan. Gitti. Gitti. Evet arkadaşlar, zaman makinesini gördük ama bok gibi zaman makinesi. Bunu herkes biliyor. Her neyse, benim adım Sinan. SinanGamers herkese bay bay. Ha, chest. Aha, yazar bir şey demiş. Yazar oku. I have left you another time makina tombo feature. Allah razı olsun. Hadi bay bay.